Ballı yavrumuz bayağı bu uçumu uzattı. 7. günde sıkıda çözdü maşallah. Şu an geliyor. Bakın. Ay maşallah. Atmacaya vermesek güzel olacak inşallah. Bakın geliyor. Haydi kızım yerine bakayım. Haydi bakayım. Şimdi zor dönemim. Bu zor dönemde yerine de inirse eğer bir iki güne maşallah seferleri izleriz arkadaşlar. Bu kuşlar gerçekten muazzam olmaya başladı. Tam zor dönemi şimdi. Kendini kısıyor bak. Fazla değil fazla. Bir hafta içinde bu hedefe mamaya gelir. Haydi. Aslanım benim. Gel kızım. Gel, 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 gel. Gel kızım. Gel, gel, gel. Gel. <laughs> Acemi seni. Gel. Gel kızım. Gel, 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 gel.
Gel kızım. Gel. Gel kızım. Aferin benim kızım. Aferin benim kızım. Aferin benim kızım. Gel bakalım. Aferin benim kızıma. Maşallah subhanallah. Maşallah subhanallah. Vallahi bir 40 dakikanın üstü uçtu bugün. 7. gün arkadaşlar. Bakın. Vallahi kırmızı, ballı benekli yavrumuz. Maşallah subhanallah. Geldi o zor döneminde yerine indi.